Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle 10. sınıf 1. dönem 1. matematik yazılısına dair çalışmalarımız olacak. Permütasyon, kombinasyon, olasılık konuları üzerinden gerçekten gelebilecek nokta atışı sorular hazırladım. O zaman ilk sorumuzdan başlayalım. Şimdi değerli arkadaşlar, aşağıda A, B, C, D şehirlerini birbirine bağlayan yollar verilmiştir. Buna göre A şehrinden D şehrine kaç farklı yolla gidebilir diyor. Burada ilk önce A'dan B'ye, B'den C'ye ve C'den D'ye bakın. A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye uğramak şartıyla. Daha sonra A'dan bakın. A'dan B'ye gidiyor. B'den de D'ye giden direkt bir yol var. Daha sonra ikinci bir durumda ise A'dan D'ye direkt giden yol var. Şimdi burada yapmamız gereken A'dan B'ye ilk koşulu göz önünde bulunduralım. A'dan B'ye bakın 3 farklı yol var şurada. B'den C'ye ise arkadaşlar bakın 2 farklı yol var. C'den D'ye ise yine 2 farklı yol var. O zaman 3 çarpı 2 çarpı 2'den 12. Gelelim diğer koşulumuza. A'dan B'ye bakın A'dan B'ye yine 3 yol var. B'den D'ye ise bakın B'den D'ye sadece bir yol var. Şu yol. Burası da ne oluyor? 3 çarpı 1'den 3'tür. Diğer koşulumuza gelecek olursak A'dan D'ye bakın. Hem şu yol var hem bu yol var. İki farklı yoldan gidebilir. Burası da nedir arkadaşlar? İki yolla gidiyor. Toplam bakın 2, 3, 12. Buraları topladığımızda 12 artı 3 artı 2'den cevabımız 17. Evet arkadaşlar, kesin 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 gelebilecek soru tarzından biri. A'nın 0, 3, 4, 5, 6, 8 elemanlarının yani kümesinin elemanları kullanılarak 3 basamaklı sayılar yazılacaktır. Kaç farklı sayı yazılabilir demiş. Kaç farklı çift sayı yazılabilir demiş. 400'den büyük kaç sayı yazılabilir? Rakamları tekrarsız kaç farklı sayı yazılabilir? Rakamları tekrarsız kaç farklı çift sayı yazılabilir demiş arkadaşlar. Burada öncelikle yapmamız gereken arkadaşlar Burada kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi arkadaşlar en başa sıfırın gelmeme durumu var. 3 basamaklı ya. O zaman ben sıfır kullanmayacaksam 5 sayımdan birini seçebilirim. Ve kullandığım sayıyı tekrar kullanmama gibi bir durum vermediğinden dolayı 6 sayımı da iki duruma kullanabilirim. 5 çarpı 6 30 çarpı 6 180'dir. Kaç farklı çift sayı yazılabilir demiş. 1, 2, 3 basamak. Arkadaşlar 3 basamaklı sayımda çift sayı kurallarına ben son basamakta yani birler basamağında değerlendireceğim. 0, 4, 6 ve 8 gelebilir. Burada kaç farklı durum oluyor? 4 farklı durum. Evet. Başa da 0 gelmiyor. O zaman 0 haricinde 5 sayı kullanıyorum. Onlar basamağında ise 6 sayımı kullanabilirim yine aynı şekilde. 5 çarpı 6, 30 çarpı 4 ne olacak arkadaşlar? 120 sayı yazılabilir. 400'den büyük kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi arkadaşlar gelelim şuraya. C'yi şurada yapalım. 400'den büyük. 1, 2, 3. Hangi sayıları yazabilirim? Yüzler basamağını o zaman en baştaki 4, 5, 6, 8. Kaç durum var? 4 sayıda seçebilirim. 4 sayımı da seçtim. Kullanabilir, herhangi bir yazdığım sayıyı tekrar kullanamazsın gibi özellik vermiş mi? Vermemiş. O zaman onlar ve birler basamağında da 6 durumu kullanabiliyorum. Ne oluyor? 4 çarpı 6, 24 çarpı 6 da 144'tür arkadaşlar. Fakat burada 400'den büyük dediğinden dolayı arkadaşlar, örneğin şu durum var. Ben buraya 4 rakamını yazıp diğerlerine de 0 0 yazabilirim. Çünkü bir rakamı aynı zamanda tekrar kullanabiliyorum. O zaman 400'den büyük dediğinden dolayı 400 sayısını da içerisinden çıkarttığımızda durum ne olur? 143 olur. Geldik. Rakamları tekrarsız kaç farklı sayı yazılabilir? Gelelim buraya. 1, 2, 3. İlk önce ben 0'ı kullanamıyordum. 0 haricinde ben, bakın 0 haricinde seçtiğimde 5 farklı durum oluyor. Bir tanesini buraya kullandım. Farz edelim ben buraya 3'ü kullandım. 3'ü kullandım. 3'ü kullandıktan sonra ikinci şey için 0'ı artık kullanabilirsin onlar basamağına. Kaç durum oluyor? 5 durum oluyor arkadaşlar. Buraya da farz edelim. 4'ü kullandım. Geriye kaç durum kaldı? 4 durum. 5 çarpı 5, 25 çarpı 4'ten 100 olur arkadaşlar burası. Gelelim şuraya. E'yi de şuraya çözelim arkadaşlar.
E'de ise arkadaşlar son basamak 0 olduğunda elde edilecek sayı adedi son basamak 4, 6, 8 olduğunda elde edilecek sayı adedinden farklıdır. Bu sebeple 0 rakamının birler basamağında olduğu durumu ayrı incelemeliyiz. Çünkü neden? Rakamları tekrarsız dediğinde arkadaşlar sıfırı ayrı inceliyoruz. Ama tekrarsız dememişse aynı durum içerisinde inceleyebiliriz. Geldik buraya. 1, 2, 3. İlk önce sıfırı inceleyecek olursam 0 gelme durumunda burada bir durum. Sıfırı kullandım farz edelim şurada. Silelim. Sıfırı kullandım en sonda. Ne olacak geriye? 5 durum kalıyor. Tekrarsız dediğinden dolayı da bir tane buraya kullandım. Bir tane 2 rakam kullanmış oluyorum. Geriye 4 tane rakam kalıyor. Ne olacak arkadaşlar? 5 çarpı 4 çarpı 1'den 20. Bir de son basamağı 4, 6, 8 durumlarının geldiği durum arkadaşlar. Burada 3 durum var. Başa 0'ı yazmıyorum arkadaşlar. Buraya farz edelim 4'ü kullandım. Bakın. Farz edelim son basamağı, yani birler basamağına şuraya 4'ü kullandım. İçerisinde 4 ve 6, 8'i. Yüzler basamağına baktığımda buradaki durumu incelemek için burada da 0'ı kullanamıyorum. Kaç tane seçebiliyorum? 4 tane. O zaman arkadaşlar şimdi burası için buraya bir tane kullandım. Buraya bir tane kullandım. 2 tane sayı kullandım. Bu iki sayıyı artık kullanamam. O zaman geriye kaç tane durum kalıyor? 4 tane bu durum kalıyor. 4 çarpı 4 çarpı 3'ten de burası 12'dir arkadaşlar. Ne yapacağız o zaman arkadaşlar? Pardon 4 çarpı 4 16 çarpı 3'ten özür dilerim. Burası 48. Ne yapacağız? Tüm durumu, iki durumu da göz önünde bulunduracağız o zaman burada. 20 artı 48'den 68'dir cevabımız. Yine gelebilecek soru tiplerinden biri arkadaşlar. A kümesi içerisinde 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin elemanlarla yazılan 3 basamaklı doğal sayıların kaç tanesinde 4 rakamı bulunur demiş. Gelelim arkadaşlar, burada ne yapacağız? İlk önce 3 basamaklı kaç tane sayım yazılabilir ona bakacağım. Şimdi aynı sayı kullanma durumu var burada. Çünkü tekrar durum hakkında bir bilgi vermemiş bize. O zaman birler, yüzler basamağına, onlar basamağına, birler basamağına 5 durumdan 125 tane sayı yazabiliyorum diyor. İçerisinde 4 rakamını bulundurmayan 3 basamaklı tüm sayıları bulacağız ilk önce. İçerisinde 4 rakamını bulundurmayan. Ne kalıyor? 4 durum, 4 durum, 4 durum. Burada ise 64 tane sayı yazılabiliyor içerisinde 4 rakamı. Ama bizde soruda ne istemiş? 4 rakamı bulunur. O zaman bu durumda istenilen koşulu bulmak için arkadaşlar tüm durumdan ne yapacağız?
4 rakamını bulundurmayan, bakın 4 rakamını bulundurmayan durumu çıkartacağız. Tüm durum 125'ti. Bulundurmayan durum 64'tü. 61 tanedir arkadaşlar. Evet, yeni sorumuzla devam ediyoruz. Diyor ki 5'ten küçük rakamla başlayıp, bakın 3 basamaklı demiş ya. 5'ten küçük rakamla başlıyorsa ilk önce birinci koşulu göz önünde bulunduralım. 1, 2, 3 ve 4'ü kullanabilirim. Daha sonra 5'ten büyük rakamla biten demiş. Ne yapacağız o zaman? 6, 7, 8 ve 9 sayılarını göz önünde bulundurun. Burada 4 durum, burada da 4 durum söz konusu arkadaşlar. Daha sonra bakın birinci durumda neden sıfırı neden sıfır yok derseniz en baştaki şeyde sıfırı yazamıyoruz biliyorsunuz. Geriye ise ne kaldı arkadaşlar? 10 durum kaldı. Çünkü doğal sayı demiş. Doğal sayılar sıfırdan başlayacağından dolayı 4 çarpı 10 40, 40 çarpı 4 de 160 sayı yazılabilir arkadaşlar. Evet, şimdi geldik gelebilecek farklı soru tarzlarından birine arkadaşlar. Turna kelimesindeki harflerin yerlerini değiştirerek elde edilen anlamlı ya da anlamsız 5 harfli kelimeler alfabetik sırayla yazılıyor. Buna göre baştan 50. kelime aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce alfabetik sıralamaya göre A harfini ilk önce değerlendireceğiz. A harfinden sonra 4 farklı harf geliyor. Burada ise arkadaşlar 4 faktöriyel konusu, 4 faktöriyel durumu söz konusu 24'tür burası. Daha sonra arkadaşlar N harfi gelir. 1, 2, 3, 4. N'den sonra 5 harfi tamamlamak için 4 tane durum var. Burası da 4 faktöriyeldir arkadaşlar. 24. 24 artı 24 toplamda 48 oldu. Ben daha sonra 49. kelimem ne olur arkadaşlar? R ile başlayan rantu olur. 50. kelimem ise arkadaşlar alfabetik sıralamaya göre ranut olur. Evet, bir farklı sorumuzla devam ediyoruz. A kümesinde 1, 2, 0, 3, 4, 5, 6 kümesinin dörtlü permütasyondan kaç tanesinde 0 veya 1 bulunur? Tüm durum arkadaşlar burada 7'nin dörtlüsüdür. Dörtlü permütasyon. 0 ve 1'in bulunmadığı durum ise arkadaşlar burada 5'in dörtlüsüdür. Burada ikisini çıkarttığımda durum 6. Evet, bir başka sorumuzla devam ediyoruz. Eğitim için yurt dışına gönderilmek üzere Gönderilmek üzere 5 kız 7 erkek öğrenci arasından 3 öğrenci seçilecektir. Seçilecek öğrencilerin ikisinin erkek, birinin kız öğrenci olma olayının eleman sayısını soruyor bize arkadaşlar. Burada arkadaşlar şimdi 5 kız ve 7 erkek öğrenci var. Bunun içerisinden 3 öğrenci seçilecek. İkisi erkek diyor. Toplamda 7 öğrenci varsa 7'nin ikilisini alırsınız. Daha sonra bakın toplam eleman sayısını soruyor ya. Çarpı 5 kız öğrenci diyor. 5 kız öğrenciden de bir tane seçeceksiniz. 5'in birlisi. Toplam ne olacak arkadaşlar? Cevabımız 105'tir. Diğer bir farklı sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıda verilen harflerle 5 harfli anlamlı ya da anlamsız kaç kelime bulunur? Toplamda 5 harf var arkadaşlar. 5 durumdan 5 faktöriyel. İçerisinde tekrar eden 2 tane A var. 2 faktöriyel. 2 tane de K var. 2 faktöriyel. Buradan 5 faktöriyel 120'dir. 2 faktöriyel 2, 2 faktöriyel 2, 120. 2 çarpı 2 de 4'tür. Eşittir 120 bölü 4'ten cevabımız A şıkkı 30'dur arkadaşlar. Evet. Burada ise 5 erkek 5 kız öğrenciden 3 kız 2 erkek öğrenci seçiliyor. Kaç farklı şekilde seçilebilir demiş. Şimdi 5 erkekten 2 erkek öğrenci seçilecekse 5'in ikilisi çarpı. Daha sonra 5 kızdan da 3 tane kız seçilecek. 5'in üçlüsüdür arkadaşlar. 5'in ikilisi 10. 5'in üçlüsü de 10'dur arkadaşlar. 10 çarpı 10'dan 100. Evet, kesinlikle gelebilecek soru tipi arkadaşlar. İki zar birlikte atıldığında üst yüze gelen sayıların farklı olma olasılığı. Şimdi zarların üst yüzeyine gelen sayıların ilk önce aynı olma olasılığını bulalım. Aynı olma. Burada arkadaşlar A ne olacak? 1'e 1 gelir. İki zar atılıyor ya. Daha sonra 2'ye 2, 3'e 3, 4'e 4, 5'e 5, 6'ya 6. Burada aynı olma durumu nedir arkadaşlar? Tüm durum 6, 2 zar atıldığında 6'nın karesi 36'dır. Burada da 6 durum var aynı olması olasılığı. Yani 1 bölü 6. Benden ne istemiş? Üst yüze gelen sayıların farklı olma olasılığı. Ben tüm durumdan aynı gelme olasılığını çıkarttığımda ne yapacağım? Üst yüze gelen sayıların farklı olma olasılığını bulacağım. O da ne yapacak? 5 bölü 6'dır cevabımız.
Evet, güzel bir sorumuza devam ediyoruz. 10 kişiden oluşan bir öğrenci grubu ile aşağıdaki bilgiler veriliyor. Grupta 6 sayısal, 4 sözelci var. İlk önce bakın sayısal 1, sayısal 2, sayısal 3, sayısal 4, sayısal 5, sayısal 6, sözel içinde sözel 1, sözel 2, sözel 3, sözel 4. Her sınav grubunda 3'er öğrenci seçiliyormuş 6 kişilik grupta. O zaman <coughs> 6 sayısaldan ben 3 kişi seçtim. 6'nın üçlüsü. 4 sözelden de 3 kişi seçtim. 4'ün üçlüsü. Geldim diğer bir durumda ise oluşan grupta aynı sınav türü öğrenciler yan yana olmak üzere. Ben şimdi 3 tane sayısal seçeceğim ya, sayısal 1, sayısal 2, sayısal 3. Daha sonra da sözel 1, sözel 2, sözel 3. Bunlar bir grupta. Bu mesela sayısallar kendi aralarında yer değiştirmek 3 faktöriyel. Burası da 3 faktöriyeldir. 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Bu iki grupta kendi arasında yer değiştirir arkadaşlar. 2 faktöriyel olur. Daha sonra ben bunları tamamen çarptığımda örneğin burası 6 çarpı 5 çarpı 4, 3 çarpı 2, 4'ün üçlüsü 4, 3 faktöriyel 6, 6 çarpı 2. Toplam buradan sonucumuz ise 5760'tır. Evet, kesin gelebilecek soru tiplerinden biri ifadesinin açılımından beri a çarpı x üzeri 4 y kare olduğuna göre a'yı soruyor arkadaşlar. İlk önce açılımı yapabilirim. N'in r'lisi çarpı x üzeri n eksi r çarpı eksi 2y üzeri r eşitmiş a çarpı x üzeri 4 çarpı y kare. Bakın arkadaşlar, r bir defa burada 2'dir. Bakın y katsayısından dolayı. R'yi ben burada 2 buluyorum. Daha sonra ikinci duruma gelecek olursak n eksi r. Ne olacak burada? Bakın n eksi r de 4'e eşittir. R'yi ben ne bulmuştum? 2 bulmuştum. N eksi 2 4 eşittir. N buradan ne çıkar? 2 diğer tarafa attığımda 4 artı 2'den 6. İfadeyi yerine yazacak olursam bakın n'in r'lisi n 6'dır, r 2 idi. X üzeri n 6 eksi 2'den 4'tür. Eksi 2y üzeri karedir. 6'nın ikilisi zaten arkadaşlar ne olacak? 6 çarpı 5 bölü 2'den 15 çarpı x üzeri 4 eksi 2'nin karesi 4'tür. Y'nin karesi de y karedir. Ben katsayılar çarpalım bakalım. 15 çarpı 4 60 çarpı x üzeri 4 y kare oldu. Bana a'yı soruyor zaten. Bakın a direkt buradan 60'tır arkadaşlar.
Kız ve erkek öğrencilerin bulunduğu bir sınıfta rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı 1/3. Bir sınıfta 3 erkek öğrenci ayrıldığında sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı 5/8'dir. Buna göre başlangıçta sınıfta kaç öğrenci vardır? Ben kıza geleyim. X diyeyim. Bakın 1/3 ya. Tüm durumda 3 kızlar sınıfa göre 1'de 3'te 1 ise o zaman arkadaşlar sınıf ne olur? 3x olur. O zaman x'i kız ise geriye ne kalır? Erkeklere 2x kalır. Ne diyor? 3 erkek öğrenci ayrıldığında yine kızların durumu x sabittir. Erkeklerden 3 kişi ayrıldığında 2x eksi 3 olacak. Tamam. Bu başlangıçta ne diyor? Erkek, burada erkek olma olasılığı 5/8'miş. Erkekler 2x eksi 3. Sınıf ne oldu? 3x eksi 3 oldu. Ne eşitleyeceğim? 5/8'e eşitleyeceğim. Buradan ben içler dışlar yaptığımda 16x eksi 24 bakın. Daha sonra 5 ile de burayı çarptığımda 15x eksi 15'ten x, buradan bu 15x'i diğer tarafa attığımda x kalır. Eksi 24'e diğer tarafa arttığımda artı 24, eksi 15'ten x 9 oldu. Bana ne diyor? Sınıfta, başlangıçta sınıfta 3x eşitti. 3x, x'i 9 bulmuştum. 3 çarpı 9'dan cevabımız 27'dir arkadaşlar. Evet, geldik son sorumuza. Diyor ki bir çember üzerinde 7 farklı nokta işaretleniyor. Köşeleri bu noktalar üzerinde olan üçgen hariç. Üçgenin ne vardı? 3 noktadan oluşan arkadaşlar. Kaç farklı çokgen çizilebilir demiş bize. O zaman arkadaşlar bir çember üzerinde görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nokta var. Üçgen hariç diyor bize. Üçgen hariç. O zaman ne yapacağız? 3 nokta haricinde ben noktalar halinde çokgen çizeceğim. O zaman buradan arkadaşlar 3'ün haricinde 1, 2, 3 noktalar haricinde 7'nin dörtlüsü artı 7'nin beşlisi artı 7'nin yedilisi, pardon 7'nin altılısı artı 7'nin yedilisini alırız. Buradan 7'nin dörtlüsü 35, 7'nin beşlisi 21, 7'nin altılısı 7, 7'nin yedilisi ise 1'dir. Topladığımda 64'tür arkadaşlar. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz güzel 100 gibi notlarla dönersiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmaya unutmayın. Sizlerden ricam notlarınız belli olduğunda videonun altına yazarsanız çok mutlu olurum. Hepinize tekrardan başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.